Herkese merhaba. Yıldız Teknik Formasyon Grubu olarak, proje ödev grubu olarak Bahçelievler'deki Final Anadolu Lisesi'ne geldik. Şimdi hocamızla gerekli sohbeti gerçekleştireceğiz. Önce kendisini tanıyalım. Merhaba hocam.
Merhabalar.
Öncelikle adınız nedir?
E, ismim İrem Seda, coğrafya öğretmeniyim.
Evet.
E, altı yıldır bu mesleği yapmaktayım aktif olarak.
Evet. Evet hocam, çok memnun olduk. Bu arada sorulara Ömer hocamızla devam edeceğiz.
Ben
Ömer hocamız sorular soracak. Arada ben de soracağım.
Tamam. Tamam.
Merhabalar hocam. Benim ismim de Ömer.
Merhabalar. Memnun oldum.
Ee, sizlere birkaç soru soracağım. Ben de çok memnun oldum.
Tabii ki.
Hocam sizlere göre sınıf neresidir? Özellikleri nelerdir? Sınıfın fiziksel, davranışsal, öğretimsel gibi.
Evet. Ee, bence sınıf aslında her yerdir. <laughs> Hani biraz klişe olacak ama yani öğretmenlik çünkü bir şekilde yakamıza yapışıyor ve dışarıda da, çarşıda da, mağazada da, sınıf içinde de, okulda da her yer bizim için sınıf oluyor tabii ki de. Ama e, genel olarak baktığımızda daha çok öğretimsel diyebiliriz.
Özellikleri neler olmalıdır hocam sınıfımızın?
Sınıfımızın özellikleri bence e, otoriter ve demokratik yaklaşımları bir arada götürmemiz lazım. Aynı zamanda e, yani genellikle sınıfa hakimiyetimizi sağlamamız gerekiyor.
Evet hocam.
E, <clears throat> tabii ki de her şeyin bir dozu var. Yani bunu da belli bir dozda devam ettirmemiz gerekiyor.
Anlaşıldı hocam. Peki sınıf yönetiminde nelere dikkat etmeliyiz hocam? Fiziksel düzen, program geliştirme, zaman kullanımı, iletişim gibi.
Şimdi hepimizin tabii ki yetiştirmesi gereken konular var müfredat içinde. O yüzden zaman kullanımı bizler için çok önemli. Onun dışında başka neler? Sınıfın fiziksel ortamı. Havasız mı? İşte ışıklar yanıyor mu? Yoksa öğrenciler uykuya dalıyor bu sefer. Bunun gibi birçok şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yani hepsini bir arada yönetmemiz gerekiyor bence.
Hı hı. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Peki sınıfı nasıl düzenliyorsunuz? U şeklinde mi, V şeklinde mi? Yok konferans düzeninde mi?
Hı hı.
Sıra sütun şeklinde.
Sıra, sıra şeklinde ama tabii ki de mesela benim branşım gereği harita çalışmaları olduğunda daha çok U şeklinde sınıfı düzenlemeyi tercih ediyorum. Yani konuya göre o değişkenlik gösterebiliyor çoğu zaman.
Evet, konuya göre diyorsunuz.
Evet.
Peki sınıfta hangi yaklaşım türlerini benim, benimsiyorsunuz? Örnek verebilir misiniz? Ama otoriter olduğunu söylemiştiniz tabii başta.
Hı hı. Evet, otoriter ve demokratiyi beraber götürmeye çalışıyorum daha çok.
Demokratik, aynen ikisini onu söylemiştiniz.
Evet. Hı hı.
Öğretmenin kişilik özellikleriyle öğretmenlik becerileri arasında sizce nasıl bir ilişki olmalıdır?
Nasıl bir ilişki olmalıdır? Bence Ee, yani yapmacık olmamamız gerekiyor çünkü biz lise, evet gerçekçi olmamız gerekiyor.
Gerçekçilik.
Çünkü biz lise çocuklarına hitap ettiğimiz için onlar da birçok şeyi anlayabiliyor. O yüzden çok hayalperest olmadan gerçekçi bir yaklaşım sergilememiz gerekiyor bence.
Kendi özelliklerini yansıtarak.
Tabii ki kendi özel, yani doğal davranmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa çok yapay durur.
Eğitim bunu istiyor, o zaman bunu yapayım değil.
Yani evet, öyle olursa bence bir şekilde yani gitmez o dönem.
Kendi yansıtanlar.
O bir sene devam etmez bu durum. O yüzden e, doğallığımızı tabii ki duruma adapte ederek ilerlememiz gerekiyor.
Coşkulu, içtenlikli, güvenilir.
Evet, coşkulu, içten, güvenlikli bunlar.
Aynen. Bunları benimsiyorsunuz.
Evet.
İnsana bakış açınız sınıf yönetme tarzını nasıl etkiler hocam?
İnsana bakış açım, sınıf yöne. Yani şöyle e, aslında merhamet çok önemli. Merhametli bir insan olursak sınıfta da daha dengeli, daha merhametli davranabiliriz.
Bu da öğrencilere olumlu yansır diyorsunuz.
Bu da evet olumlu şekilde yansıtabiliyoruz bu durumu da öğrencilere.
Çok güzel hocam. Sınıf, e, öğrenme sınıf dışında her yerde gerçekleştirilebilir mi hocam?
Her yerde gerçekleştirilebilir. Yani özellikle benim branşım için her yerde gerçekleştirilebiliyor bence.
Yani öyle mi olmalıdır? Evet. Sadece dört duvar arasında değil.
Hayır, tabii ki de. Yani dışarıda da, bahçede de, bir ormanlık alanda da, bir sahil kenarında da her şeyi öğrenebiliriz. Çünkü zaten o bakış açısını yakalamak bizim için çok daha değerli.
Peki hocam, e, daha öncelerden pandemi dönemi yaşadık biliyorsunuz.
Evet.
Bu dönemde yapılan eğitim sistemi sizce nasıldı?
Hı hı.
Nasıl etkiledi düzenini?
Ya bence e, yeterli olmadı. Ne yazık ki çok fazla sıkıntılar oldu. E, hazırlıksız olduğumuz bir durumdu. Yani online eğitim ilk defa bunlarla karşılaştık. O dönem bence e, özellikle küçük yaş grubu çok sıkıntılı. Yani temel konusunda şu an çok sıkıntılar yaşıyor ve bu sıkıntılar da hala devam ediyor. Biz bunların hala etkisini çocuklardan atamadık.
Hı.
Ama iyi yönleri de oldu. İyi yönleri şöyle, e, online eğitimin bu kadar yaygınlaşması bir taraftan güzel oldu, evet. Ama o dönemin sıkıntılarını hala yaşıyoruz çocuklarda. Maalesef çok eksiklikler yaşıyoruz.
Getirisi kadar götürüsü de oldu yani.
Aynen öyle, kesinlikle.
Hı. Doğru. Hocam teknolojiyi sınıfa nasıl yansıtıyorsunuz, entegre ediyorsunuz?
Teknoloji, ya akıllı tahtaları kullanıyoruz.
Hı.
Ee, yani projeksiyon kullanabiliyoruz. Özellikle bu videolar, e, karikatür tarzında animasyonlar sunum şeklinde e, biz bunları yansıtabiliyoruz çocuklara.
Sunum şeklinde.
Zaten e, çeşitli oyunlar var. Yine e, Kahoot gibi klasiktir, böyle çok kullanılır. E, bunlarla entegre etmeye çalışıyoruz teknoloji.
Hocam bir de son sorum daha var. Mesleki hayatınız boyunca e, karşınıza çıkan en büyük zorluk ne oldu?
En büyük zorluk e, yani ailesiyle çok çatışma yaşayan çocukların sıkıntısı yani. Özellikle bir öğrencim vardı. E, yani aile bana ayrı dert yanıyor, çocuk aileden ayrı dert yanıyor. İkisini de anlayabiliyorsun bir yerde ama e, bu çok büyük sıkıntı yaşatmıştı. Özellikle e, kimlik bunalımı yaşayan bir öğrencimdi. O yüzden onun zorluğunu çok uzun <laughs> süre yani yaşamıştım maalesef.
Bir soru daha sormak istiyorum izninizle.
Tabii ki.
Eğitim felsefeniz nasıl olur e, sınıf içerisinde? Yani öğrenci merkezli mi? Öğrenciler nasıl yaklaşmalı?
Öğrenci merkezli kesinlikle.
Öğrenci merkezli olmalı diyorsunuz.
Evet. Evet. Bence.
Çok teşekkür ediyorum sorulara verdiğiniz cevap için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Engin hocamız da katmak istediği bir şeyler varsa buyursun.
Teşekkür ederim.
Tamam hocam. E, hocam anlattıklarınızı ben çok beğendim.
Hı hı.
Özellikle söylemek istediğim, e, siz lise öğretmenisiniz.
Evet.
E, yaşadığınız en büyük zorluğu e, ailesiyle çatışma yaşayan çocuk olduğunu söylediniz. Bu fikrinize çok katılıyorum ben de.
Evet. Evet.
E, bence lise grubunda böyle sıkıntılar olduğunu düşünüyorum ben de.
Evet, çok var.
E, lise öğretmenleri bu konuda daha hassas olması gerekiyor gerçekten.
Evet.
Tahmini olarak söylüyorum. Sizler bunu daha çok sık yaşıyorsunuz.
Evet, maalesef.
Ee, yani zorluğa katılıyorum ben. Çok haklıydınız.
Evet. Hı hı.
Ee, ve fikirlerinizi gerçekten çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Umarım bir katkım olmuştur.
İnşallah olacaktır tabii ki.
Kesinlikle hocam olacaktır. Çok sağ olun.
Aha.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun hocam. Biz
Çok sağ olun.
Hoşça
teşekkür ederiz.
Vakit ayırdığınız için.
kalın. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de.
Çok teşekkürler hocam. Sağ olun.
Sağ olun.
Rica ederim, ne demek.
Eyvallah.
Kolay gelsin.